Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A San Andreas'in yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. yirmi altıncı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki bölümde arkadaşlar e, Freddy'yi öldürmeceye devam etmiştik. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek arkadaşlar. Daha fazla G T A San Andreas'in yapıyorsunuz tabii. Bir önceki G T A San Andreas bölümü sizi saskülü izleyiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden maceramıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bu bölümde ne olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu da son bölüm. Gerçekten çok iyi bir izlenme aldı. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. E, desteğiniz benim için çok önemli. Evet, bölümü geçememiştik. Ee, yani daha doğrusu bölümü yapıyorduk ama ee, bölümü evet yapıyorduk ama istediğimiz gibi gitmedi. Şimdi o göreve bir daha gitmek zorundayız çünkü şimdi o göreve biz nasıl gideceğiz ya? O yoldan bir, bir şey bulmamız lazım. Ben... Tamam. Şu göreve gidelim. Şöyle gidelim bir. Ne? Ne hareket çekiyorsun ya? Allah Allah, terbiyesiz herif. Hemen oradan hareket çekiyor ya. Allah Allah. Hemen oradan hareket çekiyor ya. Sen kimsin oğlum? <laughs> Tamam, şu an sinirlendim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten sinirlendim. Ee, B Z B Z B Z. B Z yazıyor şurada. Evet. Burada görevimiz burada. Yalnız gene Freddy'yi öldürmece, öldürmece yapacağız galiba. Evet. Görevi yapmıştık. Bir önceki bölümde yine yapacağız. Yani bu görevi bir türlü yap-, geçemiyoruz. Neden geçemiyoruz bilmiyorum. Bu görevi geçmek, bu görevi bitirmek istiyorum da bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten bu görevi inşallah bu bölümde bitirirsek çok iyi olacak. Geçemezsek de bittik. Freddy'yi öldürmece çalışma yapacağız. Bir dakika. Çekil şuradan. Evet, geldik. Bir dakika, buradan gitmeyelim ya. Hep oradan gidiyoruz. Biz bu sefer de başka yerden gidelim.
Heh, buradan gidelim. Ki daha yakın olsun. Allah! Allah! Mahvolduk ya. Heh, böyle daha yakın oldu. Hoppa. Yok. Evet, geldik Freddy'nin evine. Yine bulmaca yapacağız. Ardından da bu görevi bitireceğiz. Hadi bakalım. Şimdi Freddy orada. Hoppa! Abo! Ne yaptık ya? Çabuk, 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 çabuk. Şuradan kaçabiliyor muyuz? Kaçabiliyor muyuz? Kaçabiliyor muyuz? Hayır! Yapamadık, yapamadık. Çabuk, çabuk. Ay, yapamadık ya. Üf. Ah, bir dakika, dur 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 dur. Bir dakika, dur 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 dur. Heh. Tamam. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Yalnız adamı kaybettik ya. Harbiden. Abo, bir dakika, dur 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 dur. Ya. Vallahi bu sefer adamı gerçekten kaçırdık. Ya motosiklet o da deli takla attı. Baya baya fazla takla attı. O adam bir de ya. Ya dur. Motosiklet yerinde durmuyor ya. Heh. Tamam. Bir dakika. Hı. Tamam, şeyi kaçırmadık. Ah. O köprüye geliyor.
Aa! Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk gidelim. Onu yakalamamız lazım. Çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk onu yakalamamız lazım. Heh. Heh. Tamam, durdu. Çabuk. Aa! Dur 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 dur. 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 Dur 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 dur. Allah. Heh. Tamam. Adam neye kaçtı? Tarafta mı? Hı. Aa! Ya yeter artık ya. Biz sürekli motosiklet şey olup duruyor. Şöyle kaç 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 kaç. Yok adam. Heh. Gördüm onu. Vallahi billahi gördüm. Hadi. Na! Allah'ım ya, ben sürekli takılıp duruyorum ya. Allah Allah. Yok dur. Heh. Ya hayır. Hayır, onu kaybettik. Hayır, kaybettik onu. Allah harbiden kaybettik onu. Bir dakika. Onu bulacağım, onu bulacağım. Onu bulacağım. Heh, işte burada. Yes. Bir daha yapacağız.
Şöyle. Hı. Tamam, gidelim. Ya sürekli çarpıp duruyorum ya. Neyse arkadaşlar, daha fazla G T A sahnesini yapıyorsunuz. Sakın bir önce G T A sahnesi bölümünü siz subscribe kanalıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki G T A sahnesi bölümünde görüşmek üzere.